Sokak röportajları da aslında o gösteri toplumunun şu an parçası. İnsanlar da orada zaten o yine insan yerine koyulmadıklarını düşünüyorlar. Koyulduklarını düşündükleri anlarda teatral bir performans sergiliyorlar. Orada yaşadığın şey bu. Yani şu an Türk toplumu kendisinin insan yerine konulduğunu zannetse, hissetse, varsaysa, farz etse sokak röportajları daha sakin olur. Daha normal konuşmaya çalışır. Daha en azından cümle kurmaya çalışır. Ünlem işaretlerini ortaya sermeye, atarlar giderler yapmaya, millete ayar vermeye çalışmaz. Orada o bulduğu o kısa aralıkta herkes bir şey göstermeye çalışıyor. Birilerine ayar vermeye çalışıyor. O an tüm Türkiye'yi herkese yargı dağıtıyor. O da o sırada herkese, iktidara, muhalefete, gençlere, yaşlılara, kadınlara, erkeklere, amcalara, çocuklara, Almancılara, köylülere, Lazlara, Kürtlere, Türklere, Sünnilere, Alevilere, gavurlara, yerlilere hepsine herkes ayar vermeye çalışıyor. Herkes yargı dağıtmaya çalışıyor.